Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir oyunumuzla karşınızdayım. Bugün sizinle Scary Teacher oynayacağız. O zaman şakalarımızla başlayalım hemencik. Hemencik ilk şakamızla başlıyoruz.
Oh, oh, what a pleasant day it is.
Evet, geliyor. Gazetesini aldı, hemencik biz de açalım. Gidelim hemencik. Biz şuraya saklanalım. Bizi görebilir çünkü. Biz burada bir duralım. Sonradan içeriye girelim ve fare kapanını alıp gidiyor şu an. Dedi lafımı getireyim. Fare kapanını alıp hemencik gazetenin altına koyacağız ve gazetesini aldığı zaman eli acıyacak. Hemencik gitsin o odasına. Evet, odasına gitti. Hemencik şunu açalım. Alın fare kapanımızı da. Hemencik koyalım buraya. Koyamadım. Evet. Koyduk arkadaşlar. Hemencik gidelim. Ay, oturdum. Evet, hemencik gidiyoruz. Evet, kapının önünde çıktık. Hemencik orada bir enerji içeceği gözüme çarptı. Hemencik alalım. Evet, aldık. Hemencik burada bekleyelim. Şu an gazeteye doğru gidiyor ve başlasın üzülme anımız.
Today's the day I make the front cover of the paper. I mean, who else could it be? Ah! My hand! My hand! Oh, it hurts so bad. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi öbür şakamızla devam edelim. Şimdi ise onun çorbasına, yani çorbasını batıracağız. Çorbasına ne koyarsak koyalım batıracağız. Yani çorbasını kötü yapacağız ve o da beğenmeyecek çorbasını.
Mm, I'm definitely the best chef in the world.
Evet, burada bir tanecik kilidimiz var. Hemencik kilidimizi açalım. Evet, açtık kilidimizi. Cik gidelim. Dışarı çıkmadı. Evet, hemencik biz de e, öbür giriş kapısından girelim. Mutfağa. Şu an oturma odasında oturuyor. O gelene kadar zaten biz hallederiz işini diye tahmin ediyorum.
Evet, hemencik koyduk. Çorbamıza koyduk hemencik. Şimdi gidelim. Tam zamanımın için bitirdim. Evet, gidelim. O da çorbasını afiyetle içsin.
Oh, yummy, yummy, yummy. Ugh. It tastes so bad.
Oh, oh, küstü. Küstü dedim, kustu. <laughs> Evet, kustu. İğrenç bir şeydi ama olsun. Biz öbür şakamıza devam edelim. Şimdi bize yine bir görev çıktı ve bu görevde T V'sini yani televizyonunu kıracağız. Sevdiği yani sevdiği dizisini ya da filmini izleyemeyecek.
<laughs> This will always be my favorite show.
Hemencik bir tane seçim hapşursun.
<laughs> This will always...
Evet, yiyelim. Hemencik kullanalım.
Oh!
Hapşurmaya başlasın. Evet, biz de burada bir yıldızı gördük. Hemencik yıldızımızı alalım.
Francis?
Evet, burada kullan diyor.
Not again.
Keşke ee, Scary Teacher'ın bir Türkçe versiyonunu çıkarsalar iyi olurdu ama İngilizcesi var sadece. Hemencik çekicimizi alalım buradan. Dışarı çıkabilir her an, o yüzden acele etmem lazım. Hatta dışarı çıkmayacak. Evet, hemencik buradan gideyim odamıza. Buraya girmeyecek o muhtemelen. Hemencik bozayım. Evet, bozdum arkadaşlar, hemencik gidelim. Fırlatayım çekicimi de böyle. Hemencik ben kaçayım. O da ağlasın. Evet arkadaşlar, şimdi şakamızı görecek ve üzülecek. Hadi bakalım görelim.
No! What happened to my T V? My favorite show was about to start.
Evet arkadaşlar, öbür şakamıza geçelim. Hemencik. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde ise parti elbisesini keseceğiz ve partiye gidemeyecek. Yani ya yırtık elbiseyle gitmek zorunda kalacak ya da gidemeyecek.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Evet arkadaşlar, şimdi hemencik başlayalım. Makasımızı alalım ilk öncelikle. Hemencik.
Evet, kapımızı açtık. Hemen makasımız burada duruyor. Ve bir tane enerji içeceği gözüme çarpıyor. Evet, hemencik gidelim yukarıya. Şurada bir saklanalım. Her an bu odaya gelebilir. Orada da bir tane enerji içeceği gördüm. Şu an odasının bulunduğu yere geldi diyecektim ki gelmemiş. Evet. Her an buraya gelebilir.
I look fabulous today. <laughs>
Kendini güzel buluyor şu an. Evet. Evet. Aşağıya indiği bir anı bekliyorum. Şu an kendi odasında. Şu an kendi odasında. Elbisenin olduğu yerde bakalım. Evet arkadaşlar, burada bir tane iki yerinde de resim tabloları var. Buradan tanıyabilirim odasını. Teşekkürler Scary. Orada da bir tane kötü bir tane dolabı var. Aynen. Odasını da öğrendiğime göre hemencik gidelim. İşimiz kolaylaştı yani. Hemencik gidelim. O dışarı çıkar dursun. Biz de görevimizi tamamlayalım. Evet, hemencik gidelim. Evet, dışarıda çıktı arkadaşlar. Hemen hemencik yapmam gerekiyor bu görevi benim. Arkadaşlar tam burası. İki dakikada bulduk odasında. Kestim arkadaşlar. Şu an şuradan atlayacağım. O içeri gelsin hemen. Atlayalım arkadaşlar. Hop, atladık. Evet arkadaşlar, bu görevimizi de tamamladık sonunda. Gerçekten ben bu görevde çok ama çok zorlanıyordum ama taktiğini öğrendim ve hemencik yapabiliyorum artık arkadaşlar. Evet, hemencik devam edelim. O yukarı çıka dursun, biz de dışarı çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi dışarıda çıktık. Hemencik kapatalım kapımızı da. Onun ağlamasına bakalım ve partiye gidemeyecek. Üzüldüm ya. Hadi bakalım görelim. Ne tepkisi verecek.
No, no, my favorite dress. <laughs> No, no, no.
Arkadaşlar galiba en üzücü şaka bu oldu. Evet arkadaşlar, öbür şakamızla devam ediyoruz.
Hemencik şakamıza başlayalım. Bu şakamıza ne yapacağız bakalım. He, evet arkadaşlar, bu şakamızda e, oturduğu yere iğne koyacağız.
I like tea so much.
Üstüne battaniyeyi kapatacağız ve ağlayacak. Yani güzel bir hayat yaşayamayacak. Arkadaşlar yukarı gelmiyor. Yukarı diyorum, e, buraya gelmiyor. Bizi görmesin, şuraya geçelim. Bu da en kolayların arasında biri. Gerçekten bunlar çok kolay. Hemen bir odaya girmesini bekleyeyim. Ve başlayalım şakamıza. Her an beni görebilir. O yüzden bir odaya girmesini bekliyorum. Şu an şurada bir yerlerde muhtemelen. Şurada bir tane iğnemiz var. Hemen gidip alalım onu. Aldık arkadaşlar. Hemen gidelim ve koyalım. Evet arkadaşlar, koydum ve şimdi buradaki battaniyemizi de alalım. Onu da bunun üstüne koyalım ve o kitabını okusun. Hem de buraya gelsin ve şakamızı görsün. Hemencik gidelim. Bu da çok kolay oldu. Evet. Hemencik bir enerji içeceği içelim. Şimdi aşağıya insin. Sonra şakamıza karşılaşsın ve gününü görsün bakalım. Öğrencileriyle uğraşmak neymiş? Görsün gününü. Evet arkadaşlar, şimdi şaka anımız başlayacak. Ve başladı.
Is there a secret witch inside?
Çok kızdı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İsterseniz yorumlara yazın ve devamını getireceğim. Teşekkürler.